Herkese merhaba. Bugün hayatınızı değiştirecek, aklınızdaki sorulara cevap olacak ve belki de cinsellik hakkında bakış açınızı tamamen yenileyecek bir konuyu konuşuyoruz. Kadın ve erkek cinselliği arasındaki farklar derken sadece fiziksel farklılıklardan değil, aynı zamanda duygusal, psikolojik ve kültürel yönlerden de bahsedeceğiz. Bu video size sadece cinsellik hakkında bilgi vermekle kalmayacak, aynı zamanda kendinizi daha iyi tanımanıza da yardımcı olacak. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Cinsellik, insan hayatının en temel parçalarından biri olmasına rağmen hala birçok kişi için tabu olmaya devam ediyor. Belki de bu yüzden erkek ve kadın cinselliği hakkında doğru bilgiler yerine kulaktan dolma yanlış inanışlar daha yaygın. Peki, gerçekten kadınlar ve erkekler bu konuda birbirinden ne kadar farklı? Hangi konularda benzerlik gösteriyorlar? Fiziksel, hormonal ve duygusal açıdan bu farklar nasıl şekilleniyor? Cevaplar için biraz derine inelim. Başlangıç olarak kadın ve erkek cinselliği arasındaki en temel farkın biyolojik olduğunu söyleyebiliriz. Erkeklerin cinsellikte daha hızlı uyarılma eğilimi gösterdiği, kadınların ise daha fazla zamana ve duygusal bağa ihtiyaç duyduğu bilinir. Ancak bu genel bir kural değildir. Kadınlar için cinsellik sadece fiziksel bir deneyim değil, aynı zamanda duygusal ve zihinsel bir bağ kurma aracıdır. Erkekler ise daha çok görsellik ve fiziksel uyaranlarla motive olur. Bu farkların nedeni, beynin işleyişi ve hormonların rolüyle ilgilidir. Kadınlar, oksitosin hormonu sayesinde cinsellik sırasında duygusal bağa daha fazla odaklanırken, erkeklerde testosteron hormonunun etkisiyle daha fazla fiziksel odaklanma görülür. Peki, bu farklar bizi nasıl etkiliyor? Örneğin, bir kadın için ön sevişme cinselliğin en önemli parçası iken, erkekler genelde bu aşamayı hızla geçmek ister. Bu durumun yanlış anlaşılmalara ve tatminsizliğe yol açması oldukça olasıdır. Burada önemli olan, iki tarafın da birbirinin ihtiyaçlarını anlaması ve ortak bir yol bulmasıdır. Çünkü unutmayın, cinsellik bir ekip işidir. Tek taraflı yaşanan bir deneyim, uzun vadede tatmin sağlayamaz. Duygusal farklara gelirsek, kadınlar genelde cinsellikten önce bir bağ kurmayı tercih ederken, erkekler bu bağı cinsellik sırasında ya da sonrasında hisseder. Bu, iki tarafın da cinselliği algılayış biçimini farklılaştırır. Kadınlar daha çok dokunsal ve duygusal temasla uyarılırken, erkeklerin görsel uyaranlarla daha kolay tahrik olması bu konudaki farklılıkların altını çizer. Ancak bu durum, kadınların görsellikten etkilenmediği ya da erkeklerin duygusal bağ kurmaya ihtiyaç duymadığı anlamına gelmez.
Her bireyin ihtiyaçları ve istekleri farklıdır. Önemli olan, bu ihtiyaçların farkında olmak ve iletişim kurmaktır. Bir diğer önemli nokta, toplumun kadın ve erkek cinselliğine bakış açısıdır. Erkekler genelde cinsellik konusunda daha özgür davranmaya teşvik edilirken, kadınlar daha çekingen olmaya zorlanır. Bu durum, kadınların cinsellik konusunda kendilerini ifade etmelerini zorlaştırabilir. Ancak unutulmaması gereken bir şey var. Cinsellik bir ihtiyaçtır ve bu ihtiyaç hem kadınlar hem de erkekler için eşit derecede önemlidir. Toplumun dayattığı kalıpları bir kenara bırakıp kendi bedeninizi ve isteklerinizi keşfetmekten korkmamalısınız. Kadın ve erkek cinselliği arasındaki farklar yalnızca yatak odasıyla sınırlı değildir. Günlük hayatta da kendini gösterir. Örneğin, kadınlar genelde bir sorunun duygusal yönüne odaklanırken, erkekler daha çok çözüm odaklı düşünür. Bu durum, cinsellikte de kendini belli eder. Kadınlar, duygusal olarak tatmin olmadıklarında fiziksel tatmini daha zor yaşarken, erkekler fiziksel tatminin ardından duygusal bir bağ kurmaya daha yatkındır. Tüm bu farkları anlamak hem kendinizi hem de partnerinizi daha iyi tanımanıza yardımcı olabilir. Cinsellik, bir yarış ya da görev değil, bir paylaşım alanıdır. Partnerinizle açık bir iletişim kurarak her iki tarafın da ihtiyaçlarını ve isteklerini anlamaya çalışabilirsiniz. Unutmayın, kimse mükemmel değildir ve cinsellikteki farklar bir eksiklik değil, bir zenginliktir. Bu noktada şu mesajı vermek istiyorum. Anlattıklarımız yalnızca genel bilgilerden ibarettir. Her birey farklıdır ve kendi cinselliğini farklı şekilde deneyimler. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak ya da bir sorunla karşılaşmanız durumunda destek aramak isterseniz mutlaka bir uzmana danışın. Çünkü uzman desteği sağlıklı bir cinsel yaşamın en önemli adımlarından biridir. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz sizi tebrik ediyorum. Umarım bugün öğrendikleriniz hayatınıza değer katmıştır. Eğer bu tür içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz bizim için çok değerli. Sağlıklı ve mutlu bir yaşam dileğiyle bir sonraki videoda görüşmek üzere.